Yine Brawl Stars Brawl.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey gösteriyoruz arkadaşlar. Yani internet izliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar efsane
Ne izleyeceğiz arkadaşlar biliyorsunuz yani.
Smith Vava.
Arkadaşlar yani şöyle bir şey göstereceğim. Dila Kent'in Dila Kent'in yeni videosunu göstereceğim arkadaşlar sizlere.
Ve sonunda da twerk yapacağız.
Arkadaşlar yok arkadaşlar, tuvalet yapmıyoruz. Hemen şey hemen tuvalet yapmıyoruz.
Hayır, twerk yapacağız diyor. Twerk.
Değil mi? Kameramı şuraya alayım arkadaşlar. Dila Kent şimdi ara, ara diyeceğim bir dakika. Ara derim. Ve arkadaşlar otuz altı yüz altmış beş video varmış şimdi Eymen.
iki saat önce yayınlanmış.
Evet, iki saat önce arkadaşlar yayınlandı bu video. Eğer bu videoda şey izleyebiliyorsanız izleyebilirsiniz yani. Siz de bulmak istiyorsanız.
Arkadaşlar internet olmadığı için kusurumuza bakmayın. Bu arada bu videoya on bin like gelmezse çocuğun kafasına geçiriyorum bunu.
Eymen, arkadaşlar Eymen şaka yapıyor.
Yumruk.
Birazcık birazcık arkadaşlar internet olmadığı için birazcık
Hayır, şaka yapmıyorum. Ya. Tamam. O zaman bir bir saat önce.
yok arkadaşlar. Bir hafta önce yazıyor burada.
Hı.
Şimdi arkadaşlar çekmesi çekmesini bekliyoruz.
Benim okumam sıfırda, haberin olsun.
Hemen elimi yaladı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada biz videoyu bitiriyoruz burada.
Bitirmiyoruz.
Arkadaşlar kafamın sığmasını çevirsime iki milyon dolar istiyoruz.
Arkadaşlar başka bir şey, başka bir video açalım. Heh, açılacak.
Açılıyor şu an. Arkadaşlar bu ar Dila Kent öldüm. Hakkınızı helal edin.
Ölmedi arkadaşlar.
Öldüm.
Eymen kendisi şaka yapıyor. Bıçakladı ya kendine. Böyle çiviyle falan filan yaptı. O yüzünden başka bir şeylere de armağanı kaldık. Başka bir video açalım arkadaşlar.
Ve bu videomuz bitmiştir.
Dilankent Brawl Stars açalım o zaman.
Videomuz da bitmişti burada. Herkese iyi bakın. Hoşçakalın.
Bitmemiştir arkadaşlar. Dilakent'te ayağı kırılma anı var burada.
Ee, arkadaşlar bu arada ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar izleyemiyoruz.
Bay bay.
Bir dakika bu videomuzu
Bitti mi?
Maç da bitiyor, rahat ol. Tamam.
Tamam be. Bakıyorum karakteri de bir da şampiyonumuz rakipleri.
arkadaşlar.
Kargo mu? Geldim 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 kargocu bey. Oo ne kadar büyük.
Allah! La kara kapa şu videoyu.
Nasıl bir kargoyu var?
Oh.
Arkadaşlar evet Dilakent sonunda çalıştı değil mi Eymen?
Evet ya.
Başka Eymen başka çevirdi.
Yaşasın ırkımız çile.
Arkadaşlar Dilakent yerine Eymen başka bir şey çevirdi. Dilakent açacağız arkadaşlar.
Yaşasın ırkımız çile.
Dilakent açacağız. Bir dakika çalışmasını bekliyorum ben.
Gidiyordum lan. Arkadaşlar düşüyordum.
Arada arada videoyu kapattım. Şimdi görüntümüzü kapatalım arkadaşlar.
Yaşasın ırkımız çile.
Biz görüntümüzü bir kapatalım. Ya da kapatmayalım, boş ver yani. Evet arkadaşlar kapatmayalım.
Kapatmayalım, twerk yapalım. Twerk yapalım.
Eymen bir şey yapmayalım.
Güzel bir ablamız var ama maskeyi taktıktan sonra hiç güzeldi.
Twerk yapalım.
Çok
Arkadaşlar o durdu, şimdi ekranı size izletebilirsiniz.
Gidiyor şimdi kocasının yanına arkadaşlar. Çok korkacak. Adam bir dakika. Bu şakayı ben kime yaptım? Hadi görelim.
Bakalım bu. Ay. Bakalım kime yapıyor?
Yiğit'e.
Yiğit mi?
Arkadaşlar Yiğit'e yapıyor şu anda. Uyuyor. Orada kalıyor.
<laughs> Ya.
Mükemmel TikTok şakasıydı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada kaynağın kok ayaklarının kopması şerefine on bin like istiyoruz.
Arkadaşlar.
Gerçekten kokuyorsun.
Eymen valla Eymen delirdi arkadaşlar şu an.
Delirmedim, kokla kokladım.
Korktum da böyle bir şey yok ya. Korkak insan.
Ben gidiyorum, bay bay.
Biliyor musun? Hemen başlatıyorum ve Allah diş macununa boya damlattı.
Böyle arkadaşlar ekranı çevirdim.
Gıda boyası olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Evet. Fırçalıyor şu anda, fırçalıyor. Aa, kızım. Dişler şu anda yemyeşil. Çok fena. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar bir projesinde çalıştığım için kurgucu arkadaşım iki gündür bizde kalıyor. Ama biz de gelene şaka yapmak var. Bak
Arkadaşlar şu an Dila Cat'i izliyoruz.
Ve kaynağın popişine sıkıyoruz.
biz ne yapacağız?
Eymen sana küstüm.
Tamam tamam şaka yaptım.
Duşa gir. E, zamanlama denen bir şey var Ama ne yapacağım ben?
Arkadaşlar dış sesi Eymen'in yüzünü göstermeyeceğim. Belki on beş abonede yüzünü gösterebilirim. Değil mi?
Ee, vallahi mı?
Hemen git kullanmaz olmaz. Şimdi şunu sıkalım.
<laughs> Gösteremedim.
Arkadaşlar <laughs> gerçek yüzümü gördünüz hemen aradan.
Evet. O gerçek yüzü bu değildi. Gerçek yüzü benim bende.
Hayır abi gerçek yüzüm bu. Ya Kayra gerçek yüzüm buydu, yalan söyleme.
Evet arkadaşlar Eymen'in gerçek yüzü.
Kayra gerçek yüzümdü bu.
Hı hı. Evet arkadaşlar gerçek yüzü.
Maske ol olamaz.
Arkadaşlar baştan bahsediyorum. Acaba oradan dış ses gitti.
Aa gıda boyasıymış o.
Evet arkadaşlar gıda boyası. Şimdi dış ses gitti.
Kaçıyormuş.
Bak şöyle dış ses oradan gitti.
Saat on ikiymiş.
Saatlerce sürüyormuş.
Al bakayım hemen al.
Kayra arkadaşlar bu videomuz bitmiş. O yüzden.
Yok arkadaşlar bitmedi.
Kayra Kayra.
E, ben gidiyor ben gidiyorum. Ben buradayım arkadaşlar hala merak etmeyin.
Kayra ben oynuyorum. Oynama sen.
Tamam tamam.
Ya Kayra hadi videoyu kapat. Kayra. Kayra hadi.
Arkadaşlar şimdi kapatıyorum videoyu. Başka bir rap şarkısıyla buluşmak üzere. Görüşürüz.
Ve twerk'ümüzle. Ya şans senin oyun. Aha yine Kayra.
Arkadaşlar dış sesi yüzünü gördünüz mü? İyi ki videoyu kapatmamışım arkadaşlar.
Yine yeşillendi fındık dalları. Bu sefer fındık dalları değil arkadaşlar. Şarkı. Dişler yeşillenince benim de aklıma o şarkı geldi.
Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyorum.
Hayır senin yok mu Eymen? Ben anlamadım ben.
Görüşürüz.
Ay, bu çok fena. Çivi gelmiş.
Niye yok?
Ay kıyamam kıza.
Niye indirmiyor Minecraft'ı?
Arkadaşlar nasıl korkuyor ama.
Bay bay da.
Bay bay.
Gösteriyor. Bak bak gösteriyor burası.
Kayra ben olsun salata koyuyorum seni.
Abi o parmağıyla gösteriyor. Evet o parmağıyla gösteriyor. Anlamıyor ki o korkuyla anlaşılmaz çünkü arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın.
Delirmiş miymiş bu?
Anlaşıldı.